Bugün gündemimizin biraz dışına çıkıyoruz. Bugüne kadar erkek olarak bir mekana gittiğiniz zaman, ister tek başınıza olsun, ister arkadaşlarınızla olsun, belki eğlenmek, müzik dinlemek, bazen iki kadeh içip eğlenmek istediğiniz zaman böyle bir bara ya da gece kulübüne gidip de damsız girilmez kardeşim ya da rezervasyonunuz var mı beyefendi saçmalığını duymayanınız neredeyse yok gibidir. Hatta benim tanıdığım birçok genç erkek bu zulüm yüzünden gidip normal konserlere dışarı çıkamaz hale gelmiş durumdalar. Bunu ilk fark ettiğim zaman henüz daha yirmili yaşlarına bile gelmemiştim. Enteresan bir şekilde Ankara'daki böyle birkaç gece kulübüne arkadaşlarla gitmeye kalktığımız zaman kapıda çevrildiğimizde anlam verememiş ama kapıdaki o goril kılıklı abilere karşı çıkacak veya ikna edecek ne gücümüz olduğundan ne de paramız olduğundan tırıs tırıs evimize döndüğümüz zamanlar oldu.
Bu bizim geldiğimiz artık altmış ikinci mekan. Allah rızası için bizi bir al içeride bir girelim ya.
Olmaz. Damsız almıyoruz.
Ay o damından bir atlayaydım senin ben ya.
Daha sonrasında ne yaptık arkadaşlar? Böyle bir yere eğlenmeye gitmek istediğimiz zaman veya bazen bir kadın bulmak istediğimiz zaman, sosyalleşmek, tanışmak istediğimiz zaman bu tür mekanlara gitmek istediğimde üniversite yıllarında başladı. Yanımda arkadaşlarımla gitmeye, kadın arkadaşlarla gitmeye başladım. Ve bu kadın arkadaşlar normal arkadaşlarım, herhangi bir şekilde bir flört etkileşimi olmadan hadi beraber buraya gidiyoruz, şuraya giriyoruz dediğimiz kadınlar oldu. Ve bu tür yerlere girebilmek için tabii bu arkadaşlarla gittiğim zaman en azından bir içki ısmarlamadan olmaz. Ismarladığım içkinin haddi hesabı bir zamanlar olmadı. Ve geçtiğimiz yirmi beş sene boyunca, hatta otuz sene boyunca bazen iş için, bazen eğlence, gezmek, turizm amaçlı olarak dünyanın belki de üçte birini, Avrupa'nın tamamını dolaşmış bir adamım. Endonezya, Malezya, Arap ülkeleri, Mısır gibi ülkeler de dahil olmak üzere bu erkeklere yapılan damsız girilmez denen gerizekalı zulmü başka hiçbir dünya ülkesinde görmedim, karşılaşmadım. Gittiğim her yerde tek başıma veya diğer erkek arkadaşlarımla beraber istediğim gibi istediğim mekana girdim. Bizim memlekette niye böyle ve neden biz böyle bir program yapıyoruz? Kızıl Sırlar'dan Zeynel Cem Demirhan. Abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve beğenmeyi, fikirlerinizi de yorumlarda paylaşmayı unutmayalım lütfen. Efendim önce gelelim neden böyle bir program yaptım?
N T V'de çıkan bir haberde İzmir'de sekiz tane arkadaş bekarlığa veda partisi yapmak için bir mekanda rezervasyon yaptırmak istiyorlar ve erkek grubu kabul edemiyoruz beyefendi kusura bakmayın diyerek red alıyorlar. Bu reddin üzerine gidiyor güzel kardeşlerimiz, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu diye Ankara'da kurulmuş bir kurum var. Bize ayrımcılık yapıyorlar, sadece erkek olduğumuz için almıyorlar diyor ve devletimiz en sonunda kedi olalı bir fare tutuyor. Bu arkadaşları erkek grubu olduğunuz için alamayız sizi kusura bakmayın beyefendi diyen malları seksen bin lira para cezası ile cezalandırıyor. İnanın o kadar hoşuma gitti ki ve emin olun o mekan için güzel bir para cezasıdır. Can sıkıcı bir para cezasıdır. Ödemek istemeyeceği, ödemekte sıkıntı yaşayacağı bir para cezasıdır ve sadece normal bir şekilde bekarlığa veda partisi yapmak isteyen güzel kardeşlerimize gidip evlenmeden önce son bir kez eğlenelim diyen arkadaşlarımızı böyle terbiyesiz bir şekilde ve sadece erkek olduğu için ortada bırakan mekana oh olsun dedik. Öncelikle damsız girilmezin sebebini araştıralım. Evet arkadaşlar, erkek olarak bazılarımız gittikleri zaman mekanlarda kadınları rahatsız edebiliyorlar. Diğer erkekleri de rahatsız edebiliyorlar. Yani ortamı bozabiliyorlar. Ama ne kadarımız, tamamımız mı? Ve hepimiz gittiğimiz zaman salyalar saçarak önümüze gelene sarkıp veya içip içip sağla solla kavga mı ediyoruz? Hayır, bir azınlığımız. Bu arada kadınlar böyle ulu derviş misali, peygamber misali harika yumuşak tatlı varlıklar mı? Hayır, kesinlikle değiller. Hatta oranlamaya bakarsanız kadınların etrafını ve ortamı rahatsız etme yüzdesi sarhoş olduktan sonra, bu benim gözlemimdir, erkeklere göre daha yüksek. Erkeklerin büyük bir çoğunluğunun, yani ciddi büyük bir çoğunluğunun alkollü de olsalar otokontrolü var. Ve evet, sınırlı bir kısım, bir azınlık hakikaten özellikle alkol de aldıktan sonra sapıtıp kendinden geçebiliyorlar. Peki mekanlar damsız almıyoruz diyerek sadece erkekler çok rahatsız ediyor, erkekler şöyle, erkekleri istemiyoruz neden diyorlar? Ben size söyleyeyim arkadaşlar, cash on the table, para için. Nasıl diyeceksiniz para? Erkekler harcamıyor mu para? Evet, erkekler harcıyor ama erkek çoğunluk, erkek egemen olan mekanlar popülerliğini yitirir ve ucuzlarlar. Kadınların daha fazla rağbet ettiği, kadın popülasyonunun çoğaldığı yerlerde mekanlar fiyatlarını artırabilirler. Bakın bunun için bar gece kulüplerine bakmaya bile gerek yok. Erkeklerin gittiği bir köy kahvesi veya mahalle kahvesine baktığınız zaman çay beş lira, yedi buçuk lira, on lira gibi rakamlardadır. Fakat üniversite yakınlarında olur genelde bunlar. Kadınların da Gittiği çay bahçeleri, kahveler, kıraathaneler var. Kadınların da oturup bizlerle birlikte okey oynadığı, nargile içtiği, batak oynadığı, king oynadığı mekanlara bakarsan çay fiyatı, kahve fiyatı direkt iki katına çıkar. Neden? Kadınlar geldi diye mahalle kahvesinden sosyete kahvesine dönüyor arkadaşlar. İşte aynen barlar ve gece kulüpleri de. Yani bugün günümüz itibariyle bir gece kulübüne, bir bara gittiğiniz zaman yüz liraya da seksen liraya da bira içebilirsiniz. üç yüz liraya da bira içebilirsiniz. Ya da bir kadeh rakıyı seksen yüz liraya da yüz yirmi liraya da içebilirsiniz. iki yüz elli üç yüz liraya da içebilirsiniz. Hakeza içkisine göre değişmektedir. İşte arada belirleyici olan mekanın popülerliğini ve fiyatını belirleyen mekanın bulunduğu yer ve aktiviteleri kadar ne kadar kadının rağbet ettiğidir. Ha bu gerçek mi? Evet, gerçek. Neden? Mekanlar para yakan, para harcayan abileri, para harcayabilen kardeşlerimizi kadınları kullanarak ve kadın kitlesini kullanarak çekmek isterler. Ve yine bir zamanlar iki arkadaş daha alıp da bir akşam hadi dışarı çıkalım dediğimizde ismini vermeyeyim bir pub'a gittik. Bizim genelde olmaz damsız girilme diye bir sorunumuz, statü ve birçok yeri de tanımamız sebebiyle gittiğimiz zaman o barda, pub'da daha doğrusu içeriye şöyle bir girdik, baktık nereye oturalım diye. Yanımdaki arkadaşlardan birisi kalk kardeş başka yere gidelim, burası hıyar tarlası dedi. Her taraf erkek dolu koyayım dedi. Baktım haklısın birader, ne oturacağım bunların arasında dedim. Yürüdük gittik. İşte bu yüzden kadınların orada var olması o barlar, o gece kulüpleri için, o eğlence mekanları için çok önemlidir. Ve bu sebeple yalnız erkekleri istemezler. Yoksa sağa sola bulaşan aşağı yukarı hepsinin kendi güvenliği vardır ve bar sahipleri, gece kulübü sahipleri mekanında dirliğini, düzenini nasıl koruyacağını emin olun sizden daha iyi bilirler. Gidip de rahatsız edici, ne bok yediğinizi bilmeden, haddinizi bilmeden ortamı bozacak şekilde kadınları taciz ettiğinizde veya içip içip olay çıkarmaya kalktığınızda bilin ve emin olun ki o adamlar sizi oradan döve döve atmayı biliyorlar. Gerçek sebep ay rahatsız ederler, bizi uğraştırırlar değil. Zaten her şekil o sektöre giren arkadaşlarımız, kardeşlerimiz sarhoşla uğraşmayı göze alarak giriyorlar. İşte bu da egemen bir zulme sebebiyet verdi. Yani oturup da bugün bir Alaçatı'ya, bugün bir işte Ortaköy'e, Kadıköy'e, birçok yere gittiğiniz zaman alınmama sebebinizin temelinde kadın popülasyonu artırarak paralı adamları çekme, pazarlama güdüsü yatmaktadır. Bu bir pazarlama stratejisidir. Bu sevgili Ankara'daki kurumumuz aslında kadınlara karşı yapılan eşitsizliği değiştirelim amacıyla muhtemelen yurt dışından ve A B'den pompalanmış bir takım stratejilerle kurulmuş bir kurum olmasına rağmen anayasadaki cins eşitliği, Cinslerin özellikle hak konusundaki eşitliği ve altı bin yedi yüz bir sayılı kanunla kurulmuş bir kurumumuz kendi kuruluş kanunundaki eşitlik hedefini ve eşitliği sağlama, eşitsizliği önleme hedefini nasıl olduysa hasbelkader biz erkeklerin lehine kullanmaya karar vermiş ve mekana ciddi bir para cezası çakmış. Peki burada ne yapalım? Arkadaşlar gidin bulunduğunuz yerin lüks mekanlarına, yani İstanbul'daysanız ne bileyim Kadıköy'de var, Nişantaşı'nda var, böyle damsız girilmez hemşerim yapılan, Ortaköy'de var, Bebek'te var, birçok yerde var. İzmir'de, Alsancak'ta, Bostanlı'da farklı yerlerde var. Ankara'da, Çankaya'da var, Bahçeli'de var, farklı farklı yerlerde var. Antalya'da var, Bursa'da var, her büyük şehrimizde, Eskişehir'de var. Bu zulüm mutlaka kapıya koydukları o koca koca vücut çalışmış, hani kapılara sığmayan kardeşlerimiz tarafından, ki genellikle birçoğu da cahil olur, cahil kardeşlerimiz tarafından zulmediliyor. Şimdi yapılması gereken şey şu: gidin bu mekanlara girmeye çalıştığınız zaman bir arkadaşınız veya siz kendiniz sizi almıyoruz, istemiyoruz, damsız girilmez, hani rezervasyonsuz girilmez vesaire gibi böyle zırvalıkları videoya alın veya ses kaydını alın. Ondan sonra bu ses kaydıyla beraber bu az önce bahsettiğim, aşağıda da kurum linkini vereceğim Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na, T İ H E K diye kısaltmışlar. Bu kuruma şikayet olarak başvurun. Aynı zamanda aynı şikayeti bir de CİMER'den gönderin. Yani Cumhurbaşkanlığı'nın e, iletişim merkezi tarafından gönderin. Ve zaman alır. İdari teşkilat e, mesleki olarak çok iyi bilirim. Hemen üç günde müdahale etmez. Bu kurum bu tür işletmelere seksener, yüzer bin belki daha fazla para cezaları kesmeye başladığı zaman işte bu belki otuz senedir, belki kırk senedir Türkiye'ye egemen olmuş işletmeler tarafından yapılan zulmün sonu olur. Eğer ki birden fazla arkadaşımız bu tür şikayetleri yaparak bu işletmelere ceza verdirmeyi başarırsa ve becerirse, bu işletmelerin kendi arasında dedikodu yaparak ve etrafta o kadar çok bağıracak ve o kadar çok konuşacaklar ki ondan sonra o kapıdaki arkadaşlar damsız girilmez veya istemiyorum demeyi on defa düşünecekler. Ha bu arada yurt dışında bunu nasıl yapıyorlar? Ben size söyleyeyim. Girerken her mekanın bir kıyafet koşulu, bir statüsü, belirli seviyede insanları çekmek üzere dizayn edilmiş ve isterler. Yani siz oturup Miami'deki bir kulübe gitmeye kalktığınız zaman ayağınızdaki şıpıdık terliklerle, üzerinizde yırtık bir tişörtle girmeye kalkarsanız beyefendi teşekkür ederiz, doluyuz, müsait değiliz derler. Kibarca gönderirler.
Yok, eğer ki siz ısrar ederseniz orada da yaka paça atarlar. Ama oranın kurallarına uygun, oranın müşteri kitlesine uygun bir adamsanız gidip orada sizi kimse sadece erkeksiniz diye kapının önünde bırakmaz. Yurt dışındaki mekanlar birçoğunun işletmeci arkadaşlarımızdan izleyen varsa evet, o doğru bir pazarlama stratejisidir. Kadınların sayısını artırmak popülasyona, eğlence mekanında. Evet, mekanın kalitesini, mekanın popülaritesini artı mekanın fiyatını, dolayısıyla karlılığını artıran bir şeydir. Ama ve lakin bunu yapmak için yurt dışında mekanlar erkeklere gidin gidin pezevenkler demek yerine gerçekten mantıklı ve makul kadınları oraya çekebilmek, cezbedebilmek için dünya pazarlama stratejileri üretiyorlar. Siz de erkekleri kovalamak yerine kardeşlerim birazcık kafanızı çalıştırın, birazcık okuyun, araştırın. Erkekleri kovmadan kadınları mekana çekmenin yollarını bulun. Hepinize selamlar. Kızıl Sırlar'dan bugünlük bu kadar.